Biz fakir olmayalım Şarkın polisi Uyalım Trafik kanallarda Her şey <laughs> Uyalım ben Her şey <laughs> Çünkü ben bir güçlüyüm Çünkü ben bir güçlüyüm Minecraft'ta çok güçlüyüm Çünkü ben bir çok güçlüyüm Çünkü trafik kanallarda Kan baba, uyanın uyanın. Zengin kıyafetlerimiz kalktı. Böyle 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 yıkanıyor, maçıymışı yıkanmayı çok seviyorum. Tafik kalana uyanın. Hastaneye girmemişsin. Tafik Tafikalarla... Karşı havasına her zaman binerim, ben bir güçlüyüm, güçlüyüm, hukukum var, hukukum